Merhaba, selamun aleyküm değerli dostlar. Şimdi en büyük aşk nedir diye sorsa birisi, hemen karşısındaki şunu söyler ya da hepimiz bir şeyler söyleriz. İşte bizim için en büyük aşk şudur, budur falan filan diye. Ama en büyük aşkın ne olduğunu bakarız ki herkes bir şeylere aşıktır. En büyük aşk nedir? Soru bu. En büyük aşkı bulmak için önce o aşkın tarifini bilmek gerek. Bakmak bir aşktır. Görmek bir aşktır. Hissetmek bir aşktır. Düşünmek bir aşktır. Yani her hareketimiz bir aşktır. Çünkü bir aşkla yapıldık biz. Bir aşkla dünyaya geldik. Bir sevgi tomurcuğuyduk ve dünyaya geldik. Ve Allah aşkı en büyük aşk. Şunu bilmek gerekir ki doğaya bakmak bir aşk. Dağların, tepelerin, ovaların nasıl şekillendiğini düşünmek ve kendin onu düşünürken kendi kendini kaybeder halde bulmak. Aşkı görüyor musunuz? Aşk. Baktın. Baktığını iyi de görebilirsin, kötü de görebilirsin. Olumlu da görebilirsin, olumsuz da görebilirsin. O anda olumsuz gördüğün aslında olumludur. Olumlu gördüğünde olumsuz olabilir, olabilme ihtimali var. Ama ilk bakış, ilk aşk. Eğer sen o aşkı içinde yaşarsan, baktığını, gördüğünü, hissettiğini, dokunduğun her şeyi aşk gibi yaşarsın. Bir iş yaparken aşkla yaparsan o aşk başka bir aşk. Ama asıl aşkın başka bir pencereden bakışı, başka bir pencereden görünüşü. Yani Aşk geldi aklıma. Aşkı tanımlamak, aşkı konuşmak, aşkı işlemek istedim. Allah aşkıyla yanmak. Şimdi yani bu konuya fazla girmiyorum. Çünkü çıkılmaz, içinden çıkılmaz ve derinlere indikçe kendimizi kaybeder durumda olduğumuzu yani hissediyorum. Kaybolmak, düşüncelerinde kaybolmak, onu yaşamak. Başka bir duygu bunlar tabii ki. Yani şimdi her şeyden önce hissetmek, his. Arkadaşlar, Allah her birimizi baktığımız her yere, olduğumuz her yere, durduğumuz her yerde bizi samimi olan kullardan eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.